Herkese selam gençler. Evet gençler, bugün sizlerle beraber kaldığımız yerden tam gaz bir şekilde devam ediyoruz. Skibidi Toilet Saat Evreni sezon 4 direkt devam ediyoruz. Hemen şöyle başlatalım. It is trap. Bu bir tuzak. Yazısı geliyor gençler. Sen kameraman burada ilk defa gözü kırmızı olup sinirleniyor ve bayağı dağıtıyor. Titan Speakerman bile şaşırıp kalıyor bak. Normal Titan Speakerman'in surata bakın. Arkası. Yani şu yukarısındaki şey kalkıyor yukarı doğru. Bakın şimdi. Sinirlendiğini görünce nasıl bakıyor? Oha oha Allah'ım. Hiç sinirlendiğini görmemiştim diyor. Sakin ol dostum, gel bakayım buraya. O ne lan? Derken kimi görüyoruz? Titan da Real'ın yanına görüyoruz. Selamun aleyküm, hadi görüşürüz dostlar. Bu ne yapıyor? Bu hala bir tuzak. Beni benzinciye kadar atar mısın diyor. O da atarım tabii diyor. Bir de Titan Drillman de bakıyor. Keşke diyor benim de jetpack'im olsa diyor. Ama yok tabii ki. Gitmiyorum ne yapacaksın diyor.
Hayır hayır hayır. Hayır, beni unuttunuz. Burada upgrade almış bir speaker tuvalet görüyoruz. Titan Drillman deliriyor. Titan Drillman delirdi. Ve burada nasıl? Lan! Profesör Tuvalet Titan Clockman'in silahını almış. Lan yakmaya geliyor. Hayır. Lan. Ne oluyor? E kafa uçtu gitti birader. Kafa uçtu gitti bunu. Neyse, bedeni burada. Patlatılma. Geliyor. Geliyor. Kaçın. Ananız. Ben kaçar. Canım. Allah. Hayır. Hadi kardeş, görüşürüz. Öldün şunu. Hayır. Hayır. Lan. Lan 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 düşüyoruz. Lan düşüyorum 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 düşüyorum. Oh shit. Oh shit.
Merhabalar. Ve görüşürüz. Şuna bir bakmanız gerekiyor profesör. Ben ciddi olamazsın. O ne lan? O ne? Değişik saat. Örümcek mi deniyor lan? Geldi. Ve Large Clockman'e benziyor. Ve zamanı donduruyor. Tüm her şey içinde, sadece tuvaletleri içinde zaman dondu. Ve Large Clockman'e bakıyorlar. Ne bileyim ben hiçbir şey yapmadım diyor. Birisini de çağırmadık yani diyor. Sana mini fark geliyor. Kaçın. Canını seven kaçsın. Kaçın. Dostum, dostum. Çok korkunç. Neden? Oo, bu güzellikteki. Gel lan. Gel babacığına. Lock. Lock. Lan şimdi sinir ettin sen beni. Kızım, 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 kızım. Çok iyi bir işti. Teşekkürler tatlım. Herkese selamünaleyküm. Aleyküm selam. Ateş, ateş. Of of of. O ne lan?
Bruh, this stupid device.
Oh, sonunda bitirdik işlemi. Dön. Ateş izni. 3, 2, 1.
All right, y'all, listen to me.
Ateş.
I don't mean harm any.
Ateş, ateş, ateş.
Bir şey soracağım. O neydi? Bilmiyorum. Bölümümüz burada bitti gençler. Şimdi bu bölümü izledik. Tan Speakerman'in olduğu kapak fotoğraflı bir bölüm var, onu izleyelim.
Ben ekonomik olsun diye bidon.
Daha çok bölümümüz var gençler.
Ben aynı miktarla çok iş yapan Fairy ekonomisinden yanayım.
Bu part, diğeri part 3'tü, bu part 4.
Yeni Fairy soğuk suda güçlü yağ çözme teknolojisiyle aynı miktarda en çok satan bidona göre 3 kata kadar daha fazla bulaşık yıkar.
Part 5. Büyük ihtimal part sonunda bitecek bölüm gençler. Yani bu seri bitecek.
Yeni Fairy 3 kata kadar daha fazla bulaşık yıkar, cebinize iyi bakar.
Sonra gelen bölümleri böyle biriktireceğim gençler. Ben biriktireceğim, izleyeceğim. Jumpscare olabilir bakın. Uyarı da vermiş. Bölümümüzde jumpscare olabilir. It is episode has jumpscare. Yani uyarı, uyarı, uyarı diyor yani uyarı. It is apparently has jumpscare. Jumpscare yani. Bölümümüzde bir sürü jumpscare olabilir öyle diyor. Şimdi yavaş yavaş gidiyor. Hayır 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 hayır. Sessiz ol. Bunu ölümü sen de olacağım. Biz de olacağız amına koyayım. Bir sessiz. Arkadaşlar. Aha sıçtık. Gel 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 buraya. Gel gel gel. Hop dedik. Buna bak hele sen buraya buraya. Amına kodum.
Seni var ya bitireceğim oğlum. Allah Allah. Tamam, savaş mı istiyorsun? Dövüş mü istiyorsun dostum? Al bakalım. Tamam. Dur şimdi sen dur. Ben bir yan bakayım, suratım bir yan. Senin kendi aletinle döverim lan seni. Gel buraya, gel gel gel. Düş yere. Başardık onu da dostum. Hey kamera woman, buraya gel. Ne oldu TV Woman'cı? Açıl, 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 ne olur açıl. Bunlar mal biliyor değil mi? Neyse. Gel gidelim biz. Tamam, şimdi içerideyiz. İçeriği biz ikimiz mi temizleyeceğiz TV Woman? Emin misin? Bence temizleriz tatlım. O kadar da bir şey yok yani. Galiba. Nem. Da. Da. Bunları görmemiş, duymamış. Sağır olalım, tamam mı bunlara karşı? Burayı açalım. Bu ne kardeş? Lan! Mama değil mi lan o? Ay, ooo. Mermimi tuttular. Buna koyduğumun yaratığı seni. Selamlar güzellikler. Burası da tamamlanmıştır. Efendim. Bak koleksiyi inceliyor. Öldüreyim mi? Bırak. Öldürmeyeceğiz. Biliyorsun ki kadınlara el kalkmaz. Erkeklere erkekler savaşıyor. Ve bizim amacımız erkekleri öldürmek. Kadınları değil. Anladın mı? Şimdi dur durduğun yerde.
Gönderilme başarılı. Herkese gönderildi. Ve şimdi gençler, bu bölümü de izledik. Şimdi bu bölümü izleyelim. 18. bölümü izleyelim. Bundan önceki bölümü de atmadım gençler, aynı anda atarım diye. Sıralı böyle. Oy, füze girdi resmen uçağın içine lan. Paraşüt aç, paraşüt aç. Al lan şunu. Geldim dostum, geldim, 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 geldim. İyi misin? Gel şuraya. Allah. O ne lan? Bir oyuncak mı? Benim yer dostlarım benim. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Güzel değil mi? Ben bir kafanı döndür bir bana bak hele. Seni var ya bitiririm. Kimse ya? Gel gel. Sen bir gel. Hoppa. Kan yağmuru güzeldir. Getirin, getirin, getirin. Anladım efendim. Giriyorum ben. Bu bir palyaço muydu? Selamlar dostum. Ne haber?
Ve bu bölümümüz de bitti. Kısa oldu. Şimdi bundan sonraki 19 part 1 inceleyelim.
Nescafe Klasik'le buz gibi enfes bir
Çok az bir bölümümüz kaldı gençler yani. Çok az bir bölümümüz kaldı yani. Şuradayız. Yani toplamda görmüş olduğunuz gibi ara sahneler de var. Onları da sayarsak gençler yani bir de bir saatlik bölümler var yani. Bunları geçeceğim çünkü gençler direkt en baştan alıp gösteriyorlar bilmeyenler için olayı. Bu bölüme kadar geleceğiz tekrar gençler, son bölüme kadar partlarımızla geleceğiz. Şimdi tekrar aynı yere gelelim ve başlatalım gençler videomuzu. Palyaçoların base'indeyiz bakın gençler. Yok ol, yok ol, yok ol, yok ol. Göremiyorum. Değil mi beni? Yani önüme avladım. Buranın koordinatlarını öğrendik çocuklar. Bir onunun. Çünkü bu çocuğun lan. Lan çık üzerimden. İn lan üzerimden. Şerefsiz evladı, in lan üzerimden. Ne lan? Gidemiyorum ben de. Bunu ne oldu? Neye gülüyorsun lan? O hala gülüyor. Deli lan bu. Deli misin lan sen? Deli misin lan sen? Yat lan aşağı. Abi ben vallahi bir şey yapmadım. Ben normalde söylüyorum. Aa. Öyle lan.
Gel lan gel gel. Gel gel, canını yapmayacağız. Evet gençler, burada videomuzun sonuna gelelim. Siz kanala abone olup like atarken ben de bunun Part 3, Part 4'ünü çekeyim. Neyse, sağda solda çıkan videoları kaçırmayınız. Abone olup like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.